Bir gayrimenkul danışmanında bulunması gereken en önemli özelliklerden biri öz disiplin. Sabah 8'de gittiğiniz, akşam 7'de evinize döndüğünüz bir iş değil çünkü. Bunu kendiniz bir gün önceden günlük planınızı çıkararak en iyi başarıya ulaşma yolunu çizebilirsiniz. Ve bir gayrimenkul danışmanında işe girdiğiniz ilk andan itibaren muhakkak kart vizitiniz her an cebinizde olmalı. Günlük kartvizit dağıtacağınız sayıyı kendi kafanızda belirlemelisiniz. Ben bugün 10 kişiye kartvizit dağıttım diyerek evinize dönebilirsiniz. Bulunduğunuz her alan sizler için bir satış noktası. Bunu unutmayın. Kendinizi satıyorsunuz demiştik. Bulunduğunuz her yerde, restoran olsun, çocuğunuzu belki oyun parkına götürdüğünüz yer olsun. Muhakkak yaka kartınız, boyunluğunuz, polarınız veya herhangi bir obje çalıştığınız işe dair muhakkak üzerinizde bulunsun. Eğer varsa muhakkak aracınızda giydirme olsun. Eğer araç giydirmeyi şu anda işe belki yeni başladınız ve bütçeniz buna uygun değilse muhakkak bir reklamcıya danışın, aracınıza mıknatıs şeklindeki tanıtımlardan yaptırın. Ve bir gayrimenkul danışmanında, başarılı bir gayrimenkul danışmanında olması gereken en önemli özelliklerden biri motivasyon. İç motivasyonunuzu yüksek tutmalısınız. O gün size hayır diyen müşterilere değil, hangi müşteriye ulaştığınız noktasına odaklanırsanız başarıyı yakalarsınız. Biliyor musunuz? Günde 10 görüşme, ayda 30 görüşme, 3 ayda 90 görüşme ve 6 ayda yüzlerce müşteriye ulaşıyorsunuz. Emin olun ki 100 müşteriden %10'u size muhakkak geri dönüş yapacak. Bir gayrimenkul danışmanına kimse sabah 8'de kalk işe git demeyecek. Akşam mesainiz yok. Siz kendi öz disiplininizi kurmalısınız. Unutmayın ki bütün başarılı gayrimenkul danışmanları bu öz disiplini kurmuş kişilerdir.